Neden orada durup bekliyorsunuz? Bu kaçmak için tek şansınız.
Müdür bizi yakalar, hep yakalıyor.
Bizim yerimiz burası.
Kendinden şüphe etmek asla kaçamayacağın bir hapishanedir.
Söylenecek en doğru söz.
Siz bazı şeyleri farklı yapıyorsunuz. Bazı şeyleri farklı görüyorsunuz. Bu sizi tuhaf yapıyor olabilir ama aynı zamanda da müthiş yapıyor. Anlamıyor musunuz?
Bize neden yardım ediyorsun?
Çünkü tuhaf tipler birbirine destek olmalı. Ve kimse olduğu kişi yüzünden cezalandırılmamalı.
Yaşasın.
Hadi onlarla savaşalım.
Artık hiçbir yere kaçmak yok baykuş kadın. Bugün seni son kez yakalıyorum. Son kez.
Hadi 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 hadi.
Hı?
Luz?
Yediysem kendi gözümü yedim.
Bence dünya üçgendir.
Ve ben antik kurgu hikaye sanatını icra ediyorum.
Sen kim olduğunu sanıyorsun?
Beni küçümsemeni hiç tavsiye etmem müdür mahluk. Çünkü ben Luz'um. Bir insan ve bir barış savaşçısıyım. Şimdi al bakalım sersem.
Uhu, işe yaradı. Evet.
Bu onun iyi ayrılıklarından biriydi.
Bir ayrılık değildi. Her neyse, başka bir canavar daha bana aşık olmadan buradan gidelim.